Ben sana bir şey diyeceğim birader.
Ne oldu, hayırdır?
İnşallah. Ya olmaz dediğim ne varsa oluyor.
Ya doğru düzgün anlatsana şunu.
Sana gülüyordum, benim başıma geldi. Hani o Tümay gelir senin kalbinde devrim yapar diyordum ya.
Ha.
Kızım birisi çıktı geldi. Benim yüreğimde ihtilal yaptı. Tahtını da kurdu, orada oturuyor.
Hadi be. Ee, konuştun mu kızla?
Ha. Konuştuk da şu düğün tarihiyle ilgili pek karar veremedik. Lan öyle hediye olacak iş mi onlar ya? Madem o kadar kolaydı sen niye gidip konuşmadın kızla? Çıksaydın karşısına Tümay'ın, Allah'ın emri, peygamberin kavriyle sana talibim deseydin. Neyse senin iş de biraz karışık ya.
Ulan bana diye diye kendin mecnun olmuşsun. Hala dalga geçip üste çıkmaya çalışıyorsun. Bak eniştemin her zaman okuduğu bir şiir var. Onu aklıma getirdim. İyi dinle. Yunus Baba'dan. Aşık olan kişiler deli olağan olur. Aşk nedir bilmeyenler ona gülegan olur. Sakın gülme sen ona. İyi değildir sana. Kişi neye gülerse başa gelegen olur. Ya.
Vay be. Sana güldük başa geldi desene. Şiddetmiş. Ne şiddeti ya? Ben adama şiddet uygulasam böyle sapasağlam gelebilir miydi okula?
Bir de bununla övünüyorsun değil mi? Nasıl güvenebilirim sana? Yumruklarının şiddetine bu kadar güvenip övünen bir adam. Bugün olmasa bile yarın kullanır onu. Ya nasıl inanabilirim şiddetle alakam yok laflarına?
Ya ama sen kafanda mahkum etmişsin beni. Ne söylesem ters geliyor sana. Nenem olsa ne derdi biliyor musun? Ben can değirim, sen çoran versen derdi.
Annem de olsa böyle kavgacı, gürültücü kimselerle görüşme derdi.
Ya vallahi kavgacı değilim. Yani o kadar değilim. Yanlış tanıtmışlar beni sana. Ama bak gör. Kafamdaki kanaatleri düzelteceğim.
Hadi bakalım, göreceğiz.
Görelim bakalım. Daha neler göreceğiz.
Hayırdır Ömer Başkan? Neyi bekliyorsun böyle?
Ee, hayır ya. Vatanım.
He.
Ama şiddete başvurmadan tabii. Biz zaten konuşa konuşa insanlar hep şey... Yanlış tanımışsın biliyor musun? Ülkücüler aslında öyle şiddet meraklısı falan değil.
Bunlar hep hakkımızda o dedikodu çıkaran kızılların iddiaları.
Başkanım! Başkanım!
Söyle canım kardeşim.
Başkanım, bu parkalılar kampüs civarında her yere Tarık nerede yazıyorlar. Bir hareketlilik var. Tedbir alalım mı?
Ne diyor bu ya? Bize ne canım kardeşim? Hı? Allah Allah. Ne yazarsa yazsın adam. Bu ülkenin askeri var, polisi var. Bizim işimiz mi bu? Kaybol ya. Yürü.
Allah Allah.
İşte bak görüyorsun değil mi? Hep bunlardan dolayı oluyor.
Ben burada derse gireceğim.
Biliyorum.
Sen söylersen inanırım her şeye, biliyorsun değil mi? Lütfen beni üzme artık.
Sen yanımda ol benim. Bu gülüşü kimsenin almasına izin vermem.
Ne dedi de seni ikna etti bu bizim deli oğlan?
Ne diyeceğim? Gitme dedim.
Gitme dedin.
Evet.
Yani böyle emir verir gibi.
Ya yok aslında tam öyle değil de.
Adam eskiden başkandı ya. Emir vermeden duramıyor tabii Hediye abla. Ömer Başkan gitme dedi. El mahkum. Kaldık böyle.
Ya yardım iyi tamam da öyle çok da perişan etme kendini. Yorulma.
Niye? Yorulursam üzülür müsün?
Üzülürüm tabii. Ben dünyaları çekerim sırtıma Filiz. Ama senin üstüne kuş tüyü bile düşmesin. Yük olmasın yani.
Ee, sanırım burada ayrılıyoruz.
Ne ayrılması? Daha yeni kavuşmadık mı?
Kavuştuk. Kavuştuk ama sözünü tutmazsan işte bu son ayrılığımız olur ona göre.
Ya biliyorum.
Akşam görüşürüz.
E, nereden alayım seni?
Bir yere gitmeyeceğim, buradayım.
Tamam, benim biraz işlerim var, halledeyim geleyim o zaman.
Tamam. Allah'a emanet ol.
Sen de gülüm.
Gülüm mü?
Ya tamam neyse hadi utandırma sen de beni.
Tamam.
Gülüm mü? Ulan aşk sen ne menem bir şeysin be. Mafya babası olduk, başkan olduk ama aşk bambaşka bir şeymiş mesela.